Hatay Büyükşehir Belediyesi Afet Koordinasyon Merkezi'nde Avrupa Baptist Kiliseleri Genel Sekreteri Alan Donaldson ve Protestan Baptist Kiliseleri Derneği Adana Şubesi üyeleriyle birlikte depremde hayatını kaybeden Antakya Yahudi Cemaati'nin başkanı Şaul Cenudioğlu'nun kardeşi Azur Cenudioğlu, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş ile bir araya geldi.
Hatay Büyükşehir Belediyesi Afet Koordinasyon Merkezi'nde Avrupa Baptist Kiliseleri Genel Sekreteri Alan Donaldson ve Protestan Baptist Kiliseleri Derneği Adana Şubesi üyeleriyle birlikte depremde hayatını kaybeden Antakya Yahudi Cemaati'nin başkanı Şaul Cenudioğlu'nun kardeşi Azur Cenudioğlu, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş'la bir araya geldi. Adana'da faaliyet gösteren ve Hatay'a da defalarca deprem yardımı getirmek için gelen Türkiye Baptist Kiliseleri Derneği Adana Dernek Temsilciliği ile Baptist Kiliseleri Vakfı üyeleri kendi faaliyetleri hakkında bilgi verirken, bundan sonra yapılabilecek yardımlar ve acil ihtiyaçlar hakkında Başkan Lütfü Savaş'tan bilgi aldı. Protestan Baptist Kiliseleri Derneği Adana Şubesi Başkanı Meryem Çakmak görüşmede, Baptist Kiliseleri Vakfı Başkanı Ertan Çevik'in de yardım için yeni talepler doğrultusunda çalışmalara başlayacağını belirtti. Görüşmede yer alan bir diğer isimse Hatay'da binlerce kişinin ölümüne neden olan deprem felaketinde yaşamını yitiren Antakya Yahudi Cemaati Başkanı Şaul Cenudioğlu'nun kardeşi Azur Cenudioğlu'ydu. Depremde hayatını eşiyle birlikte kaybeden Şaul Cenudioğlu, genel yaş ortalaması altmış yetmiş civarında olan ve on altı on yedi kişiden oluşan Antakya Yahudi toplumunu ayakta tutmak için uğraş veriyordu. Kardeşi Azur Cenudioğlu, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş'a Antakya'da kalan son Yahudinin kendisi olduğunu belirtirken, depremle birlikte topluluk son buldu. Milattan önce üç yüzden bugüne kadar buradaydık. Antakya'nın önemi bizim için bambaşkaydı dedi. Başkan Lütfü Savaş da görüşmede farklı din ve etnik kökene mensup insanların yaşadığı Hatay'ın renkli yapısını, birliğini, beraberliğini ve kardeşlik bağının altını çizerken, depremin ilk anından itibaren enkaz altında kalanlarla yardım çalışmalarına katılan insanlar birbirlerine dinini, ırkını sormadı. Tek amaç yardımlaşma ve dayanışmaydı. Hatay'da binlerce yıldır insanlar komşusuna, arkadaşına dinini sormadan huzur içinde yaşadı. Birbirlerinin dini bayramlarını kutladı dedi.